CBF 150'mize start stop butonu ekledik. Gördüğünüz gibi açıp marşa bastığımızda çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bağlantısı da oldukça basit. Herkese tavsiye ederim. Normal kendi üzerinde bulunan marş butonu ve ön taraftaki manete ait bağlantıları birebir aynen çıkan kabloların yerlerine bağladım. Start stop butonu için ise kontakta gelen iki tane kablo var. Bendeki kırmızı ve siyahtı. Kırmızı ve siyaha bu butondan gelen kabloyu paralel bağlayarak bu işlemi gerçekleştirdim. Gayet de güzel oldu. Benim motorum için çok büyük bir eksikti. Çok kullanışlı şu an.